E Y T diye bir cümle yok şeyden. Sadece yaş nedeniyle emekli olamayanlar var. Yani E Y T girdi ama E Y T diye bir açarsanız herhangi bir şey yok.
AK Parti tarafından gerçekleştirilen Şehir Buluşmaları programı kapsamında Çorum'a gelen AK Parti Genel Merkez Mali ve İdari İşler'den sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Vedat DEMİRÖZ, Türkiye'de dört buçuk milyon insanı ilgilendiren emeklilikte yaşa takılanlar ile ilgili konuda açıklamalarda bulundu.
doksan dokuz yılında AK Parti'den önce Sayın Yaşar Okuyan zamanında çıkan bir yasa. Herkes bunu AK Parti çıkardı diye bekliyor ama emekli de yaş nedeniyle emekli olamayanların bu yasası doksan dokuz yılında çıktı. Nedir o? Normal bu emekli sandıkları bütçeden aridir. Yani bütçeyle beraber anılmaz. Kapalı devre bir kutu. Çalışanlar oraya prim öder. O sandıktan da emeklilere para ödenir.
Dünyada normalde dört kişinin çalışıp ödediği primin bir emekliye verildiğini anlatan Vedat DEMİRÖZ, Türkiye'de ise bu durumun tersi olduğunu, bir emekliye bir virgül sekiz çalışan düştüğünü vurguladı.
Dünyada dört çalışanın parası bir emekliye veriliyor. Ortalama böyle. Ama bizde maalesef o kadar çok erken yaşta emeklilik olmuş ki kadınlardan otuz sekiz, erkekler kırk üç. Bu yani yeni işe başlama çağında, şey işe başlama yaşında emekli yapmışız. Çeşitli nedenlerle. Bu yet, ben mali müşavirim. Bu meslekten geliyorum. yetmiş altıda üniversite bitirdim. Hiç unutmuyorum. O zaman da çalışıyordum. yetmiş dört yıllarında rahmetli Menderes, şey rahmetli e, Süleyman Demirel o yasayı bozdu. Bir yasa çıktı, bozdu o için. doksanlı yıllarda Özal çıkardı rahmetli, gene bozdu, gene o için. Eğer onlar bozulmasaydı bugün sosyal güvenlik sistemimiz rayına oturacaktı. Ama maalesef bunları bozunca biz bir virgül sekiz kişinin yatırdığı parayı bir kişiye vermek zorunda kaldık. Yani iki kişi bile değil. Ne yaptık? Bir müddet emekli yapmadık bu doksan dokuzda çıkan yasayla. Şu anda otuz bir milyon çalışanımız var. Sandıklara para ödüyor, oradan da dağıtıyoruz. Ne kadar emeklimiz var? on üç milyon emeklimiz var. Sistem aslında sabredemedik. Bir dört beş sene daha Türkiye sabredebilseydi bu sistem kendiliğinden kendini çevirebilecek hale gelecekti.
DEMİRÖZ, yasaya son şeklinin verildiğini, şartlarının ise kanun teklifine geldikten sonra konuşulmasının uygun olacağını vurguladı.
Hükümetimiz, milletvekillerimiz, Cumhurbaşkanımız böyle bir yasanın çıkarılması ortak bir akılla emekliliğin sağlanmasını e, gündeme geldi. Ona göre çalışmalar yapıldı.
Sayın Çalışma Bakanımızın açıklamasıyla son şekilde verilmiş durumda. Ee, ama onun şartları bence kanun teklif verildikten sonra, kanun teklifi geldikten sonra konuşmakta fayda var. Türkiye'de şu anda Sosyal Güvenlik Kurumu'na bütçeden yedi yüz seksen milyar lira ilave destek veriliyor. Aslında dediğim gibi modern ülkelerde kapalı devre o. Birileri prim öder, oradan da öder. Ama yetmeyince Türkiye genel bütçeden oraya para aktarıyor. Bizim normalde kara deliğimiz, bakın Almanya bunu gördü. Schröder bu yasayı çıkardı. Erkekler altmış beş altmış yedi civarı, kadınlar altmış. Ama Schröder bunu çıkardı, kendi iktidardan oldu. Merkel geldi, rahat etti. Almanya'da şimdi yaş öyle. Sistemi de oturttular. Ama maalesef biz yıllarca tabii siyasi şey nedeniyle, oy kaygısı nedeniyle biz bu işi tam oturtamadık. İnşallah iyi bir uzlaşmayla bu dört buçuk milyon insanımızı isteyenleri, tabii belki de şartlar belli olduktan sonra isteyenleri emekli edeceğiz. Ama dediğim gibi çalışanlarımızın sayısı otuz birden böyle otuz altı otuz yedi emeklilerimiz de belli bir miktarda kalırsa bu sistem çok daha rahat çalışacak. Yoksa bütçeye devamlı yük olacak.